Antifriz suyun önemli. Antifrizin derecesi düşükse motorda donma meydana geliyor. Lastiklerin kışlık olması lazım. Sürekli motorcularına, tamircilerine antifrizini ölçtürmeleri lazım. Bujilerini kontrol ve yağ bakımlarını düzenli bir şekilde yapmaları lazım. Hani bunlar kışın olmadık şeylere meydana gelebiliyor. Motorun donmasına meydana gelebiliyor. Motor suyunun donmasını meydana geliyor. Motor suyu donduğu zaman motor bloklarında patlama ve çatlama meydana geliyor. Yani bayağı bir masraflı bir şekilde arızaları açabiliyor kışlık bakımları yapmadığı sürece. Kışlık bakımları araçtan araca değişir. Yaklaşık 150 lirayla 200 TL civarında tutuyor. Sadece antifriz ve cam suyu gibisine. Ama normal periyodik bakımlara girdiği zaman antifrizle birlikte yaklaşık 700-750 lira civarında, aracına göre değişiyor fiyatları. Sürekli yazın su koyup da yok kışın antifriz koyalım diyenler var. Bu da su koyduğu zaman silindir kapağının yüzeyini çatlama, yani küflenme ve paslanmaya neden oluyor. Bu sefer de antifrizi koyduğu zaman antifriz de yağlı ve güçlü olduğu için motorun yüzeyindeki küflü ve paslı yerlere açma yapıyor. Bu sefer de ya silindir kapağı sökülüyor. Yaklaşık 1,5 milyarla 2000 lira arası bir ücret çıkıyor. Ama kışın dediğim gibi şey yaptıkları zaman sürekli yaz kış antifriz eklemeleri lazım. Yazın bunu yazı kışı yok antifrizin. Ama bizim insanlarımız biraz da şey olsun diye su ekliyorlar. Ama su zararlı bir şey. Kış öncesi ya şöyle bir şey, sürekli araçlarında antifrizine eksik etmemeleri lazım. Su olacak diye bir şey yok. Su aracın motor bloğun üzerine zarar açar, sürekli açar. Yani bakımını sürekli yaptırmaları lazım. Çünkü araca baktığı zaman araç da size bakar.